Herkese selamlar, sevgiler. Bir süredir YouTube'a içerik üretemiyorum. Kendi yapmaya çalıştığım alanda ilerleyemeyeceğim için pek de bir şey yapasım gelmiyor. Şu anda Los Angeles'tayım. Farklı tarzda YouTube kanalı olanlar için burası çok potansiyel bir yer. İşte bir şehri tanıtmak, yeni yerler gezmek, yemekler, kültür, insanlarla konuşmak falan. O benim tarzım olmadığı için böyle şeyleri hiç yapasım gelmiyor. İlgi alanım da bu değil zaten. Bir de yeni olduğum bir yer değil. Onun için böyle bir heyecanlanmak gerekiyor. Planlamak gerekiyor. Benimkisi daha çok. İşte bir açayım, burayı kapatayım. Ben e, motovlog olarak bu kanala başladığım için, bu şekilde ilerlemek istediğim için bunun haricinde farklı şeyler yapmak pek içimden gelmiyor. Burada bir motorum olsaydı sizlere buradan keyifle devam ediyor olurdum içeriklere. Artık motor üzerindeki videolar Ocak ayında Türkiye'ye döndüğümde İzmir'de devam edecek. Tabii hava çok soğuk olur. Öyle haldır haldır motor tepesinde olacağımı zannetmiyorum. Çok soğuk hava şartlarında pek binmem ben. Özlüyorum tabii, arada güneşi görünce çıkarırım. Yine turlarım. Anlatacaklarım varsa anlatırım. Fotoğraf çekeriz. Ama öyle daha önceki bindiğim sıklıkta motor üzerinde olmuyorum. Burada arabadayım. Bir araba kiraladım burada. Gelişmelerden biraz bahsedeyim. Los Angeles'a yirmi beş Ekim gibi geldim. Zaten e, saat farkının çok değişik olması sebebiyle jet lag denilen bir durum insanı çok sarsıyor. Çünkü Türkiye saatlerine göre uyuduğunuz, uyandığınız o zaman dilimi burada tam terse dönüyor. Ve o geceyi gündüze, gündüzü geceye burada uyarlamak vakit alıyor. Her insana göre bu değişiktir ama bu süreci normalde daha hızlı atlatırdım. Dolu dolu bir altı gün sürdü bu sersemlik. Günün ansızın saatlerinde buraya göre saçma saatlerde uykum geldi. Ee, ama Türkiye saatlerine göre çok mantıklıydı tabii. Türkiye'de gece bir, iki, üç olunca burada tam öğlen işte bir iki oluyor. Yani uykunuz geliyor. Türkiye'deki sisteme göre hala vücut uyumak istiyor. O uyku değişimleri çok kolay olmuyor. Yaklaşık bir altı gün sonra kendime geldim. Bir de uçak yolculuğu, o kadar kalabalık insanın bir arada işte on iki on üç saat yolculuk yapması, havaalanı, in bin falan. Ee, uçağın içi de çok soğuk oluyor. Böyle bir of bir kırgınlık vardı, ee, seyahat sonrası.
Neyse ki kendime geldim. Bu süreçte de araba kiralamak için araştırmalara hep devam ettim. Burası artık her yıl biraz daha kiralık araba fiyatları epeyce artıyor. Uygun bir şeyler bulmakta çok zorlandım. Ee, o süreçler biraz canımı sıktı açıkçası. İstediğim birkaç, talip olduğum, kiralamayı planladığım birkaç arabaya olmadı. Bazılarını kaçırdım. Sonunda böyle çok gıcık, salak bir adamdan araba kiralamak zorunda kaldım. iki bin sekiz model bir Honda Civic kiraladım. Ee, buranın şartlarında böyle çok çok eski bir araba. Ee, burada genelde arabalar yepyenidir yani. Klasik Amerikan değilse arabalar, insanlar hep böyle arabalarını günceller, yeni yeni arabalara binerler. Hayat standartları yüksek olduğu için mis gibi takılırlar yani. Bu da işimi görecek. Sağa sola gitmek için Los Angeles'ta araba şart. Öyle otobüsle falan hiçbir yere gidemezsiniz. Metroyla hareket edemezsiniz. Çok büyük bir şehir. Markete, bakkala gitmek bile bir araba gerektiriyor. Yani öyle çok lokal değil. Sokağa çıkarsın Türkiye'de. Her on metrede bir süpermarket var. Bir sürü şey var. Burası çok büyük bir alan. Arabasız asla yaşanmaz. Çok zor yani, öyle bir şey imkansız. O yüzden araba gerekiyor. Yapmaya çalıştığım işlerde, sağa sola gidişlerde falan bu işi halletmem gerekiyor. İlk başta geldim. Burada D M V denilen bir yer var. E, trafik ehliyet işlerinin falan hallolduğu bir yer. Oraya gittim önce. Ehliyetimi yeniledim. E, o işlem çok basitti. Keşke o süreci anlattığım bir e, video çekebilseydim. Gerçekten sistemin nasıl tıkır tıkır çalıştığını anlatmak isterdim size. Gittim, e, yaklaşık elli dakika, bir saatlik süre içinde yazılı teste girdim. Yani başvurumu yaptım, kayıt açtırdım, sıra bekledim, fotoğrafı çekildim, yazılı teste girdim, testi geçtim ve ehliyeti aldım. Tabii ehliyeti yeniledim aslında. Yeni ehliyet çıkarmadım. Eskiden burada ehliyetli bir biri olduğum için eski ehliyetim yenilendi ama hiç ehliyeti olmayan biri de aynı aşamaya bu şekilde gelebilirdi. Buna ilave sadece bir şey, driving test, yani araba kullanma testinden geçmesi gerekiyor. Bir araba bulup oraya gidiyor, randevu alıyor. Orada ona ayrılmış randevu saatinde, zamanında yanında bir hocayla o, o çevrede, o mahallede, D M V'nin olduğu çevrede böyle iki üç tur atılıyor zaten. Geçtin geçmedin hemen orada ehliyetin veriliyor. Bizdeki gibi çok büyük paraların ödendiği, aylarca sınav tarihlerinin beklendiği bir süreç yok. Çünkü öyle bir sürece zaten ihtiyaç yok. Araba kullanmayı bilenler için anlatıyorum. Araba kullanmayı biliyorsan bu şekilde ehliyetini iki günde alırsın. Bir gün yazılı teste girersin. Bir iki gün içinde de e, sürüş testi randevunu alabilirsen eğer çok basit bir şekilde oluyor ve toplamda ödeyeceğiniz para otuz dokuz dolar gibi bir şey. Çok basit yani. Türkiye'de insanı oyalamaktan ve parasını almaktan başka hiçbir şey değil. Arabayı bilmiyorsan burada da bir özel bir sürücü kursuna gidiyorsun. Araba sürmeyi öğrenmek için. Öğrendikten sonra kendi başına D M V'ye gidiyorsun.
E, arabayla teste giriyorsun. İşlem bu şekilde. Türkiye'dekinden biraz farklı. Türkiye'de e, bir sürücü kursuna bağlısın. Aylarca kursa gidiyorsun, derslere giriyorsun. E, burada ders kitabını veriyorlar eline, çalışıyorsun yani. E, ve o Türkiye'de sürücü kursunun arabasıyla e, sınava giriyorsun. Burada birinin arabasını getirmen gerekiyor. Bir arkadaşına, bir tanıdığına, bir akrabana rica ediyorsun. Tek saçma kısmı o. Hem saçma hem kolay tabii. Yani bir arkadaşın olmayabilir, birini bulamayabilirsin. Herkesin arkadaşı olmak zorunda değil yani. Turist gelmişsindir. O kısmı biraz afilli. Tam onu nasıl yapıyorlar arkadaşı tanıdığı olmayanlar bilmiyorum. Sizlere böyle bir açılış videosu yapmak istedim. Geldiğim süreçten bahsetmek istedim. Arabayı kiraladım, ehliyeti aldım. Sağda solda işlerime başladım. İlerleyen zamanlarda detaylı şekilde vakit nasıl geçiyor, neler yapıyorum onlardan bahsetmeye çalışacağım. Burası benim için çok yoğun bir süreç. Sürekli arabadayım. Arabayı da sevmem. Motoru çok özlüyorum. Hele burası tam böyle hani motora uygun bir hava şartı falan da var. Şimdi eve geldim. Arabayı park edeceğim. Kamerayı cama bağladım. Bir kaskım olmadığı için kaskımı takamıyorum. Ama arabanın camında bu şekilde tutmayı planlıyorum. Bakalım sizlere bu kameradan neler anlatırım, neler söylerim. İnanın bilmiyorum. Ama aklıma bir şey geldikçe sizlerle bu şekilde paylaşmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu burada sonlandırayım. Devam edecek olursam bunun üzerine eklerim. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.